Bu benim ilk kitabım değil. Bu benim 7. kitabım. Ancak şimdiye kadar roman tarzında Kürtçe yazmamıştım. Daha önce Türkçe roman yazmıştım. Şimdiye kadar 7 kitap çıktı. Bunun 3 tanesi Türkçe, biri şiir, biri öykü, bir de roman olmak üzere. Diğer dördü de biri çeviri olmak üzere roman, şiir ve öykü olmak üzere Kürtçe. Son kitabım Kürtçe bir roman, Girava Mirazan ismiyle Ar Yayınlarından çıktı. Şimdi tarihte bir sürü hikayeler var. Bu hikayeler genelde dengbejlerin sesiyle günümüze kadar ulaştırılmıştır. Yazılı metinlere dönüştürülmemiş ya da çok az, dar şekilde dönüştürülmüştür. Romanın içeriği Van'da biliyorsunuz Akdamar Adası var. Akdamar Adası'nda iki hikaye var. Biri mitolojiktir, biri de gerçektir. Mitolojik olan işte bir Kürt çobanla oradaki keşişin kızının arasındaki aşkın öyküsünü anlatan Ahtamara. Ancak bir de bunun gerçek yaşamış olaylar da var. Yani 1800'lü yılların sonları, 1900'lü yılların başlarında kilamlarda seslendirilen Mehmet Arif Cizravi mesela sesinde Metran İsa, belki dinlemişsiniz, halkımız genelde bu kilamı biliyor. Orada geçen bir öykü var işte. Van valisinin şehirdeki başpapazın kızına zorla el koymak istemesi, buna mukabil kol ağası yani yüzbaşı Ali ile Meryem'in kaçışı, Metran İsa'ya, oradaki başpiskopos sığınmaları ve valinin bunları iade etmemesi durumunda adaya saldıracağı, fakat bütün tehditlere rağmen oradaki piskoposun dik duruşu, kahramanca duruşu, bahtını bozmaması, örf, adet ve geleneklere sadık kalması ve buna karşı o savaşa göğüs germesi ama sonuçta başarıyı getirmesi ile ilgili bir örgü roman. Anne baba Kürt olan bir aileden doğan bir birey olarak annemden aldığım o kelimeleri ve şeyleri örmek istedim. Bir Kürdüm ve kendi ana dilime sahip çıkmak zorundayım. Bu bir insani ve ahlaki görevdir. Asimilasyon o kadar derinlikli hepimize sirayet etmişti ki şu anda dikkat ederseniz biz röportajımızda Türkçe yapıyoruz. Keşke bunu Kürtçe yapsaydık ama yapacağız ileride mutlaka. Benim hani Kürtçe'ye özellikle bu sonlarda dönmemin temelinde şu şey var. Ben Türkçe yazdım, Türkçe'de başardım, okuyucularıma da ulaştım. Güzel dönütler aldım. Ancak benim ana dilim gün be gün yok oluyor. Gün be gün kelimeler Yok olup gidiyor. Bundan dolayı da şimdi sadece adı üzerinde yaşayan bir dil olarak kalmasını reddediyorum, kabul etmiyorum. Yaşayan bir dil değil. Gidin Wikipedia'da araştırın, göreceksiniz orada dünya dilleri arasında en zengin 8. dil sıralamasında. Hani bir statüsü yok, bir işte ülkesi yok, resmiyeti yok ama buna rağmen kelime haznesiyle dünyanın en zengin 8. dili. Elbette ki Türkçe de çok güzel bir dil. Onda da yazmayı çok seviyorum. Geçmişte de yazdım. Ancak Türkçenin artık bana ihtiyacı yok. Daha çok Kürtlerin Kürtçe yazmaya, Kürtçe yazma gibi bir ahlaki görevi var ve daha çok yazılması, daha çok dünya edebiyatı arasına girmesi gerekiyor. Bundan dolayı çalışmalarımı uzun bir süredir aslında karar vermiştim. Hatta bir ajandam var. Bir ara göz gezdirirken gördüm. Orada büyük tipler yazmıştım. Êdî ez ê bi zimanê xwe binivîsim diye bir karar vermiştim. Artık kendi ana dilimle yazacağım diye kendimi motive eden bir karar almıştım. O gün bugündür daha çok yoğunluklu olarak Kürtçe yazıyorum. Tabii ki ara ara Türkçe'de yazdığım şiirlerde oluyor. Şöyle diyebilirim, ben Türkçe'de yazdım, Kürtçe'de yazdım. Ama bu kitaplar pazara çıktığında çevirisini yaptığım kitap, mesela aynı roman iki dilde de, yani Kürtçe yazdım ama çevirisini Türkçe yaptım. Fakat pazara sonunda gördüm ki genelde kaçış sergileniyor Türkçe'ye doğru, çeviriye doğru gidiyor. Oysa orijinali orada duruyor. Asıl okunması gereken kitap. Bunu şuna yoruyorum. Hala okuyucular, okuyan kitlesi bu kaçışı sergilediği için Kürtçe yazan yazarlar, arkadaşlar hani o eserin tam karşılığını bulamadığı için ya da ekonomik olarak da onu tolere edemediği için bundan dolayı biraz tereddütle davranmaya başlıyor. Hatta şey geliyor aklıma, Yaşar Kemal'e soruyorlardı. Yani sen bir romancısın ama Kürt diye nitelendiriyorsun ama Türkçe yazdım diyor. Bir yerde çok kızıyor. Diyor ki bak diyor, ben diyor Türkçeyi sizin günlük olarak 250 kelime kullandığınız bir dilde ben 5000 kelime kullanarak roman yazdım. Ama benim kafamı kızdırırsanız 10.000 kelime Kürtçe kullanarak roman yazarım. Fakat biraz bu anlamda geciktim. Bu görevi de biliyorsunuz Mehmet Uzun'a. Hani sen bu noktada güçlüsün Mehmet, yazıyorsun. Benim o içimde kalan o ukdeyi, o özlemi sen gerçekleştirebilirsin diye Mehmet Uzun motive edip bu alana yöneltti ve hakikaten büyük eserler ortaya koydu Mehmet Uzun. Şimdi dediğiniz gibi büyük kitap fuarları yapılıyor ve buralara davet edildiğimizde gidiyoruz. Fakat ilginçtir. Siirt'te kitap fuarı yapılıyor her sene. Ben Siirtli bir yazarım. 7 tane de kitap yayınladım şimdiye kadar. Türkçe'de, Kürtçe'de.
Her ne hikmetse hiç hatırlanmadım. Yani en azından nezaketen bir çağrı yapılabilir. Siirtli bir yazar var burada, kitapları var. Adı üzerinde de yerel kitap vardı. Daha çok yerel yazarların ön plana çıkardığı bir fuar. Ama bugüne kadar kimse şey yapmadı yani hiç. Yani alo demedi, hocam böyle bir çalışmamız var ne dersiniz diye sorulmadı. Bu da bende şöyle bir düşünce yarattı. Belki de yanılıyorumdur, umarım yanılıyorumdur. Farklı, aykırı biri olarak nitelendirdiğim için o kitap fuarına çağrılmadığımın düşüncesi bende oluştu. Yani farklı düşünebiliriz ama edebiyatta zaten zenginlik, güzellik orada farklı düşünenlerin bir araya gelmesidir. Ondan dolayı da Siirt'te yapılan kitap fuarına bugüne kadar yerel yazarlar diye nitelendirilen arkadaşların ben görmedim yani iki tane, üç tanesi hariç geri kalan bu kente gerçekten yazar yok mu? Var, benim tanıdıklarım var. Ama çağrılmıyor. Ama o anlamda şans tanınmıyor, öyle diyeyim. Elbette ki biraz dediğim gibi Batı'ya göre dezavantajlı bir bölgedeyiz. Ancak sesimizi bu kitap fuarlarıyla ya da röportajlarla duyurma şansımız var. Ya da yereldeki sivil toplum örgütlerinin ya da yerel yönetimlerin ya da işte barodur, diyelim ki KES'tir, belediyedir veya diğer sivil toplum kuruluşlarıdır, eğer bizi bir programa çağırıp bir tanıtımda bulunursa o zaman daha çok kitleye ulaşma şansımız oluyor. Dünya edebiyatında zirve yapan edebiyat biliyorsun Rus edebiyatıdır en fazla okunan. İşte Tolstoy, Dostoyevski, Gorki gibi. Fakat şuna inanın, bu romanları, bu güçlü öyküleri, romanları yazdıran şey neydi? Yaşanan acılardı, savaştı, açlıktı, sefaletti. Ve inanın bu coğrafyada, yani Mezopotamya'da, Anadolu ve Mezopotamya coğrafyalarında yaşanan acılar, son 40 senedir özellikle yaşanan acılar, oradaki yaşanan acılardan kat kat daha fazla. Ondan dolayı da ben inanıyorum, belki bugün yavaş yavaş bir başlangıçtır ama buradaki yaşanan acılar, elbette ki biz acıları yarıştırmıyoruz ama buradaki yaşanan acılar 10 tane Tolstoy, 10 tane Dostoyevski, 10 tane Gorki yaratacak kadar derinlikli ve güçlüdür. Kürt edebiyatı, Kürtçe yazmanın ve Kürt edebiyatı önü açık. Mesele şu, biz o tereddütü yaşamamız lazım. Evet, bir asimilasyon var, bir baskı var. Bu olacak da yani öyle kolay kolay vazgeçilmeyecek. Ancak bunun aşılması için bizim ısrar etmemiz gerekiyor. Yani Kürtçe'de bir şey vardır. Atasözü var, diyor ki rik miraze. Rik inat. Rik miraze, inat murattır. Yani Türkçesi de hakeza tam karşılığını bunu buluyor. Ankara Gazi Üniversitesi'nde öğrenciydim. 90 veya 91 yılında annem çok Rahatsızlanmıştı ve bana telefon açtı. Dediler ki işte gelip görsen iyi olur. Gelip onu ziyaret ettiğimde, çünkü ortaokuldan sonra Siirt'ten ayrılmıştım. Artık dedim ki asimilasyon hakikaten zirvesini yaşamıştım. Dil denilen bir şey kalmamıştı. Hastaneye gidip annemi ziyaret ettiğimde onunla konuşmaya çalıştım ama annem Türkçe hiç bilmiyordu. Bende de Kürtçe kalmamıştı. İşte kem küm derken bana dedi ki Kürtçeden, evladım dedi, ben dedi Türkçe bilmiyorum dedi, sen de Kürtçe bilmiyorsun, nasıl anlaşacağız dedi. O bana dert oldu. O gün kendi içimde bir söz verdim. Dedim ki söz veriyorum sana. Senin o bana verdiğin helal sütün karşılığı bu ana dili gerçekten tam olarak öğrendiğimde sana geri dönüt yapacağım. Öz eleştirimi vereceğim demiştim. Maalesef ben ilk kitabım şiirdi, Kürtçe şiirdi. Çıktığında o göçmüştü. Kitabımı aldım, gittim mezarının başına. Dedim ki bu da benim sana öz eleştirimdir. Ben bu dilden sadece konuşarak değil, aynı zamanda yazmayı da öğrendim. Ve yazmadaki en üst eşik diye nitelendirilir. Şiir, ben bu dilde de şiir de yazdım. Ben şiir kitabım çıktı anne. Bu da sana öz eleştiri olsun dedim. O gün bugündür de en güçlü şekilde şey yapmaya, yani biriktirmeye, yazmaya, daha öteye götürmeye çalışıyorum. Herkes annesine bir söz versin, kendi ana diline dönsün, ana dilini güçlendirsin.